Tasavvuf ehlini sadece kendi ahiretini kurtarmaya çalışan ve irşattan uzak duran kişiler olarak görüyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu bakış açısı hakkında? Buradayız canım kardeşim, görüşümüz burada bakın. Biz kendimizi kurtarma derdinde değiliz. Hiçbir sufi böyle düşünmez. Felsefe, Hazreti Ebubekir Efendimiz ne diyordu? Vücudumu o kadar büyüt, o kadar büyüt ki diyordu. Cehenneme bir tek Müslüman girmesin. Ne diyordu Sufiler? Sufi kandil gibidir, gittiği yeri aydınlatır. Sufi dünyasının kapısı ve gönlü açıktır. Gelenlerin ırkına, diline, zenginliğine, fakirliğine, makamına, mevkisine bakmadan herkese kapısını açar. Bu kapı herkese açıktır arkadaşlar. Bizim sohbetlerimiz herkese açıktır. Sohbetin bir bölümünde arkadaşlar bizden ders olmayanlar lütfen buraya dışarı, dışarı çıksınlar. Ben bunu küstahlık olarak görürüm. Allah demenin mezhebi meşrebi yoktur. Nerede Allah denilen bir sofra varsa oturulur, Müslümanın hakkıdır. O yüzden ayrımcılık yapan, ötekileştiren, ayrımcılık yapan, ötekileştiren, sınıflara ayıran İslam değildir. Cahil insanlardır onlar. Hatta zaman zaman böyle e, yaparlar zikir halakalarında, sohbetlerde. İşte çok özür dilerim arkadaşlar beni tanırlar ama belki de ilk defa görenler vardır. Ben böyle başı açık başı kapalı çok ayırt etmem. Böyle bir ayrıma da çok canım sıkılır. Zaman zaman mesela bazı yerlerde insanlar yaparlar. Orada bir, bir kardeşim başı açıktır, ört başı. Ne yapma zorla örtüreceğim diye uğraşıyor. Bize ne? Kim toplu bir şekilde Allah'ı zikrederse affolmuş olarak kalkınız. Hadisi kutsi. Kim bunu engelleyecek? Af olmuş olarak kalkınız. Şerh edenler diyor ki bir kimse kendi kendine düşünse, acaba ben affoldum mu dese, şüphe etse o günah kebaire girer diyor. Bir yerde Allah deniliyorsa gidin oturun.